Merhaba arkadaşlar, Alp İsa Erdal YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben de çok iyiyim. Biliyorsunuz ki uzun zamandır yoktum. Olmamamın sebebi de şundan arkadaşlar. Biliyorsunuz ki abonelerimiz ve like'larımız bayağı bir düştü. İzlenmelerimiz de aynı. Lütfen arkadaşlar bu like'ları ve abone izlenmeleri yükseltelim arkadaşlar. Siz böyle yükselttikçe ben daha çok video atarım, daha çok şey derim ama siz izlemiyorsunuz arkadaşlar. Lütfen videoyu izleyin, kanalıma da abone olun. TikTok hesabıma da takip etmeyi unutmayın. Orada da kısa kısa videolar paylaşıyorum. Bu arada arkadaşlar size yeni bir duyurum var. Artık ben de Discord sunucusu açtım arkadaşlar. Discord sunucuma katılarak sizlerle sohbet edebilirim. Birbirinizle sohbet edebilirsiniz. Aynı zamanda görüntülü konuşma da yapıyoruz orada arkadaşlar. Siz de Discord sunucuma katılmak istiyorsanız bakın aşağıda çıktı. Hatta dur şurada çıktı bak Discord sunucumun ismi. Bu arada arkadaşlar Discord'u da bahsetmişken araya bir Discord introsu girsin. Evet arkadaşlar oyunumuza başladık. Karşımıza hemen bir bebek çıktı. Agıcık bugıcık, ne haber, nasılsın? Bak bak ilk önce kutuya bakıyordu. Ben gelince hemen bana çevirdi gözünü. Nasılsın agucuk bugucuk? Ne diyor? Buzdolabındaki biberonu al. Tamam alalım. Bu arada oyunun sesi niye çıkmıyor ya? Al agucuk bugucuk bebecik. Nasıl da sevindin değil mi? Altını değiştir, bebeği alt değiştirme masasına götür. Tamam. Götürelim. Bak sen burada uslu uslu dur, ben senin bezini alıp geliyorum. Ne? Sen ne ara oraya gittin? Daha sen burada değil miydin ya? Vay şimdiden bebeğin ne kadar korkunç olduğu belli oluyor arkadaşlar. Bir tane ruhu serbest bıraktık. Tabi bu ruhları serbest bırakıyoruz bırakıyoruz. Ondan sonra geliyor bebeğin içine giriyor. İşte bu yüzden lanetli bebek bu. Ama bak gözlere bak ya. Böyle göz mü olur? Al şu bezi de. Hı. Zaten bacağında yaralamışsın, nereye düşmüşsen. Bebeği yatağa koy, bebeği yatağa götür. Tamam. Götürelim.
Biz herhalde bu oyunda bakıcıyız. Ama nasıl bir bakıcıyız? Yani cinsiyetimiz bayan mı yoksa erkek mi? Onu bilmiyorum. Masal kitabını bul ve otur. Tamam. Oturalım.
Across the shore,
Ve evet arkadaşlar, şimdi bebeğe masal okuyoruz.
stars overhead.
Yalnız o değil, bu nasıl bir ses?
Was fast asleep until a cat jumped up his bed.
Çok korkunç.
I found a secret garden.
Bu arada arkadaşlar o hikaye kitabı okurken ben de size bir şey demek istiyorum. Lütfen 50 abone olalım da yüzümü görün artık ya.
They walked through the golden garden.
Hala okuyor.
Look at the pretty trees. They walked along the pretty pebble path. Look at the colorful flowers. They walked past the fabulous flowing fountain. Look at the dancing water. Look, look, look.
Look, look, look. O nasıl bir ses?
Prince didn't like the garden and started kicking down the trees. He dug up flowers, grabbed the hedges, and pulled off all the leaves. He ruined everything for fun. The cat watched on in fear. What a mistake I made, the cat cried out. I should never have brought him.
Ya bu bebek ne zaman uyuyacak ya? Ha, uyudu herhalde değil mi? Bakalım. Evet, bebek mışıl mışıl uyuyor. Ne diyor? Çık kapıyı kapat. Tamam, kapatalım. İyi geceler. Bu arada poster de güzelmiş. Koyun üstünde de taç. Ebeveynleri bekle, kanepeye TV izle. Tamam. İzleyelim. Şunu da alalım da. Şunu da alalım da bebeğin ruhuna girsin. Nasıl oturuyorduk lan? Şimdi uyuyacağız herhalde. Uyuyalım. Piş. Piş. Ve bebek uyandı. Daha uyuyamadan bebek uyandı. Bebeği sakinleştir. Lan kapı nasıl açıldı? Tövbe bismillah. Bebek yok. Bebeği yatağa koy, tekrar bebeği yatağa götür. Tamam. Lan sen daha üst katta değil miydin? Madem kendin aşağı inebiliyorsun, bizim niye götürmemizi bekliyorsun? Gidip tekrar indiğin gibi çıksana. Agucuk bugucuk. Ya şunun tipe bak ya.
Beşiğe doğru peluşu koy. Doğru peluş mu? Doğru peluş hangisi ki? Bu mu? Ha, bu değil. O zaman bu. Ben dur koyamadım. Al. Hangisi ya o zaman? Al. Tövbe tövbe. Burada başka peluş mu var? Bu da değilse benim ağzım açık kaldı. Hele şükür ya. Eğer bunu da kabul etmeseydin artık şaşıracaktım. Başka çünkü peluş yok burada. Çık ve kapıyı kapat. Tamam. Ya bu ne ya? Çık kapıyı kapat. Çık kapıyı kapat. Rahatla. Kanepeye TV izle. Tamam, izleyelim. Bu arada şunlar açılmıyor mu ya şu? Açılmıyor herhalde. Bu sefer de inşallah bebek uyandırmaz. Piş. Piş. Evet, ne oluyor şimdi? İkinci bölüme falan mı geçiyoruz? Evet arkadaşlar, ikinci bölüme geçiyoruz şimdi. İkinci gece. Biz ikinci bölüm diyoruz. Onlar da ikinci gece. Şimdi ne yapacağım? Buzdolabından biberon al. İyi de daha demin almadık mı ya? Allah Allah. Lan? Ne oluyor? Anam, biberon kayboldu. Bak gerçek diyorum, bu bebek ya özel güçleri var ya da gerçekten lanetli ya. Bu ne? İlk önce kapıyı arkamızdan kilitlemiş, yani kapatmış. Dolabı da üstümüze kapattı. Anam, kapıyı kilitlemiş. Nasıl çıkacağız buradan biz?
Later.
Heh, tamam, buradaymış. Ulan seni agucuk bugucuk, niye arkamızdan kilitliyorsun kapıyı? Heh, hemen yediğin gibi altını pisletiyorsun ya. Hemen yediğin gibi altını pisletiyorsun. Bu nasıl bir iş? Bak yine bir yere gidersen bu sefer seni böyle duvardan duvara çarparım bak.
Lan nereye gidiyor? Anam. Bebeğin bezi hareket ediyor. Canlandı. Dur dur, zaten zor topluyorum içeriği. Nereye gittin ya? Nereye gittin? Kesin bu bezi de bebek canlandırdı herhalde. Ya gitmesene bir yere. Hı. Oh be. Sonunda. Ne haylaz birisi ya. Bebek yine bu senin gücün değil mi? Bunu kesin sen yaptın. Bebeği yatağa koy, bebeği yatağa götür. İyi de bir kere desen anlamıyor muyuz sanki? Anam. Anam! Dediniz mi? Bebek elimizden gitti ve demin de gözleri kırmızı oldu. Bak orayı bir daha oynatalım. En gözü kırmızılaştı. Ya işte söyleyemedim. Lan ulan bebek, senin çektiğin bana nedir ya? Seni burada smaç yapacağım. Gir şura. Gir. Bak bak nasıl da hoşuna gidiyor. Bu bana çektirdiğin eziyetlerin bedeli. Koy şura. Nasıl da hoşuna gidiyor değil mi? Nasıl da hoşuna gidiyor. Hoşuna mı gidiyor? O o o. Yat bakalım. Masal kitabını bul ve otur. İyi de daha demin çekmedik mi ya? Bu arada masal kitabı değişmiş. Oku.
When the rabbit came to visit,
Bu arada arkadaşlar bir şey fark ettim. Diğerki masal kitabındaki çocuğun gözleri bebekle aynı. Bu seferki çocuğun gözleri de bebekle aynı. Kesin bu bebeğin işi.
the prince ran right behind her and screamed, "She must be stopped."
Yine ne oldu bebek ya? Bebeği doğru peluşu koy. Ya sanki aynı şeyleri tekrar tekrarlıyoruz. Allah Allah. Allah Allah. Delireceğim artık ya. Hayır bir de bunun annesi babası yok mu ya?
Okumaya devam et. Of. Neyse devam edeceğiz.
Through dark corridors he
Nasıl da seviniyor bir de.
Hop, hop. The relentless futile flight. Hop, hop, hop. Round and round inside the palace, in and out of space and sight. Hop, hop, hop.
Hala okuyoruz.
The prince, he couldn't catch her. His heart was filled with wrath. The rabbit slipped right out the door and vanished down the path. The prince cried out, "I need new friends. More, now, another."
Hop hop hop.
Don't worry now, replied his loving, caring mother.
Çık ve kapıyı kapat. Rahatla, kanepeye TV izle. İzleyeceğim de nasıl rahatlayayım ya? Bu bebek beni uyandırıp duruyor. Kapı çaldı. Kapıdaki kim? Yavaş bir yavaş alacaklı gibi çalma. Aa, bir tane paket. Bu ne lan? Aa, tost makinesi mi bu? Dur dur. Kapatamadım. Tost makinesi bu değil mi? Evet evet, baksana. Görünüşünde tost makinesi diyor. Dur bekle, şurada açalım. Ama neyse şuraya koy ya. Ne bu ki? Niye açamıyoruz? Kutuyu salon masasına koy. Ha, orada mı açacağız? Tamam, koyalım. Ne? Sonunda televizyon izlemek için biraz huzur. Bu arada ben bir şey merak ettim de niye televizyon açık uyuyoruz biz? Açık olmadan uyuyamıyor muyuz bir? İkincisi ise neden yatağımızda uyumuyoruz? Demek ki koltuğu çok seviyoruz. Şimdi ise üçüncü geceye geçeceğiz. Geçelim üçüncü geceyi. Şimdi ne yapacağız? Kanepeye TV izle. İyi de daha demin izlemedik mi? Bebeği sakinleştir, yukarı çık, bebeği sakinleştir. Tamam.
Ne oldu agucuk bugucuk? Çık ve kapıyı kapat. İyi de bunun için bizi yoruyorsun ya. Yiyecek bir şeyler bul, peynir, bir tost ne dersin? Yani ne dedi anlamadım ki. Tost mu yapacağız? Ha, al işte ekmek. Koy. Peyniri nereden bulacağız? Dur bekle bakalım. Burada peynir var mı? Yok, burada peynir yok. Dur bir. Burada peynir var mı? Burada da yok. Ha tamam, peyniri buldum. Koy. Üstüne bir daha ekmek koy. Kapat. Allah. Ne oluyor lan? Bu ne? Allah'ım çok korkunç. Ya o da kadar da korkunç değil de azıcık tırstım. Ne diyor ya? Yalnız niye patladı bu tost makinesi? Çok kötüymüş ya. Demek ki bizi dolandırmışlar. Zaten bu gerçek bozulmayan bir tost makinesi olsa bize bırakıp kaçmak yerine doğru düzgün verirdi. Şimdi ne yapacağız? Bebeği besle seni canavar. Bebek canavar mı oldu? Yalnız neyle besleyeceğiz? Tost makinesi patladı ya. Neyle besleyeceğiz bebeği? Anam. Niye burada tünel açıldı ya? Tövbe bismillah. Bizim daire hangisiydi be? Ha buymuş zaten yan taraf. Bebek beni uğraştırdığın şeye bak. Benimle oyun mu oynuyorsun? Ne diyorsun? Bak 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 şunun tipe bak. Allah'ım. Al lan al. Of bunu ben altını temizleye temizleye bıktım artık ya.
Umarım bir şeyler olmaz yine. Bak kesin bir şeyler olacak gibi duruyor ama bismillahirrahmanirrahim. Ay! Ay! Ne oluyor lan? Ay, neye bakıyorsun oradan bebek? Tövbe bismillah. Üstteki acil durumu kır. Nasıl kıracağım? Çıkamıyorum ki. Ay! Ya bebek beni korkutup durma artık. Al, al. Oh. Tam arkadaşlar iki kez korktum ya. Tam iki kez korktum. Vay bebek, Allah senin cezanı vermesin ya. Hatta versin ya. İki kez beni bak, ilk başta yan bir şekilde beni baktı. Ondan sonra da ya böyle şöyle çarpmadan duramayacağım. Dur bekle. Al lan, al. Al senin. Al. Seni gidi bebek ya. Tam iki kez beni korkutmayı başardı. Umarım yine de korkutmazsın beni inşallah. Ya hayır ya, hayır ya. Beni korkutma artık, hayır. Bu ne? Allah'ım şunun gözüne bak ya. Zaten gözünden belliydi bunun şeytan olacağı. Şuna bak, oyuncakların gözü de değişmiş. Bu arada kapıyı niye kapattın bebek? Bak bak, sırf bizi korkutmak için kapıyı kilitlemiş. Madem kilitledi kapıyı, o zaman kesin bir şey olacak. Bak kesin bir şey olacak. Ben tahmin ediyorum arkadaşlar. Madem kapı kilitli kesin bir şey olacak. Bu arada dur şunu da alalım ya.
It was cold throughout the palace. The moon shone bright outside. The wind, it blew and blew. Oh no! The curtains flew open wide. The little prince was in his bed and couldn't get to sleep. So he called out for his mother.
Umarım bizi yine korkutmaz.
My sheep. "I'm thirsty," said the prince. So the sheep fetched the drink. "I'm dirty," said the prince. So the sheep changed his clothes. "I'm tired," said the prince. "Let me count you. One, two, three. Just one more
Ne oluyor lan? Bir ses duydum, siz de duydunuz mu?
before I drift to sleep." He opened up his big red eyes and turned to face the sheep. "Come join me in my dreams. Stay forever in my hair." Obediently, the sheep
Ya bu sefer de bebeğin uyuması uzun sürecek herhalde. Gerçi buna bebek demez, şeytan denir ya. Lan ne oluyor? Bebek? Bebek, beni nereye ışınlıyorsun? Bebek kafayı yedi. İyi geceler. He tabi bizi korkut, ondan sonra iyi geceler. Bitti mi artık? Ben de burada artık videoyu bitireyim dedim arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu videoda umarım inşallah. Eğer arkadaşlar videoya 100 izlenme gelirse, like da 6 olursa ya da 7 olsun. 7 olursa bunun bir de Noel'i varmış. Yani Noel arifesi varmış arkadaşlar. Onu da çekip oynarım ama dediğim bu like'lar gelmezse yani çekip yine oynarım. Yani arkadaşlar çekip yine oynarım ama biraz geç atarım videoyu. O yüzden hızlı atmamı istiyorsanız, videonun da daha çabuk gelmesini istiyorsanız like'lar 7 olsun, izlenme de 100 olsun arkadaşlar. Yani 100 görüntülenme olduktan sonra tekrardan Noel arifesi çekeceğim arkadaşlar. Neyse çok uzattım. Biraz da saçma sapan konuştum biliyorum arkadaşlar. Neyse videoyu burada bitiriyoruz. Şimdilik görüşürüz. Bay bay.
Audio Jungle.